Donald Trump Amerika'ya başkan olduktan sonra başta Çin ve Kanada olmak üzere dış politikaya kaotik hamlelerle giriş yaptı. İki ülkeye karşı yapılan uygulamalara dikkat çeken Portekiz geçtiğimiz süreçte F otuz beş savaş uçaklarını satın almayı önermeye artık pek sıcak bakmıyor. Portekiz, Amerikan hükümetinin son dönemdeki politika değişiklikleri nedeniyle planlanan F otuz beş tedariğini askıya almış durumda. Görevden ayrılan Savunma Bakanı Nuno Melo, verdiği demeçte hükümetin bunun yerine Avrupa yapımı jetleri değerlendirdiğini söyledi. Savunma Bakanı Nuno Melo, Portekiz medyası Público'ya verdiği röportajda, “Seçimlerimizde jeopolitik ortamı göz ardı edemeyiz. NATO bağlamında Amerika'nın son pozisyonu bizi en iyi seçenekler hakkında düşünmeye sevk etmeli çünkü müttefiklerimizin öngörülebilirliği hesaba katılması gereken daha büyük bir varlıktır” ifadelerini kullandı. Melo, "Dünya değişti ve bizim bu müttefikimiz kullanım, bakım, bileşenler ve uçakların her türlü senaryoda operasyonel olmasını ve kullanılmasını sağlamakla ilgili her şeye sınırlamalar getirebilir. Özellikle Avrupa üretimi bağlamında dikkate alınması gereken birkaç seçenek var" ifadelerine yer verdi. Hollanda'nın ise F otuz beş savaş uçakları için sözleşmesini iptal etmeyeceği belirtildi. Portekiz'in F otuz beş kararı sonrası gözler Avrupa'da seçenek haline gelmesi beklenen Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı Kaan'a çevrildi. Eurofighter Typhoon ve Saab Gripen E F savaş uçakları ilk seçenek gibi görülse de, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilmekte olan Kaan savaş uçağının F otuz beş ile kıyaslandığı biliniyor. F otuz beş Lightning iki, yirmi sekiz bin L B F güç üreten Pratt and Whitney F yüz otuz beş P V yüz tek motorlu bir konfigürasyona sahipken, Kaan, F yirmi iki Raptor benzeri her biri yirmi dokuz bin L B F güç üreten iki adet G E F yüz on G E yüz yirmi dokuz çift motorlu bir konfigürasyona sahiptir. F otuz beşin tek motorlu konfigürasyonu daha düşük radar kesiti yoğunluğu sunarak gizlilik odaklı görevlerde öne çıkarken, Kaan'ın çift motorlu konfigürasyonu daha hızlı manevra kabiliyeti sunarak aktif çatışma alanında öne çıkar. F otuz beşin F otuz beş B ve F otuz beş C konfigürasyonları uçak gemisi gibi dar alanlarda kalkış ve iniş yapılabilmesini mümkün kılarken Kaan, dikey kalkış ve iniş desteğine sahip değildir. Kaan bir nokta sekiz Mach maksimum hıza sahipken F otuz beş bir nokta altı Mach maksimum hıza sahiptir. Kaan'ın servis tabanı elli beş bin fit iken F otuz beşin servis tabanı kırk dokuz bin fit civarındadır. TUSAŞ, T F X Kaan versus Lockheed Martin F otuz beş Lightning iki arasındaki farkların zaman geçtikçe daha da netleşmesi beklenebilir.